Sevgili arkadaşlar merhaba, iyi pazarlar, hoş geldiniz. Bugün sizden gelen sorular cevaplayacağım. Eğer siz soru sorma fırsatı kaçırdıysanız bu muhtemelen beni Instagram'dan takip etmediğinizden kaynaklanıyor. Dolayısıyla eğer bir sonraki Q&A soru cevaplarıma siz de katılmak isterseniz eğer Instagram'dan takip edebilirsiniz. Soruları bilgisayara aldım ve başlıyorum. Sırayla gideceğim. Almanya'da insanlarda olan doğayı koruma ve estetik bilinci nasıl oluşuyor? Doğa koruma konusunda şey diyebilirim. Okullarda çok küçük yaştan itibaren öğretiliyor. Doğaya saygı ve işte bir yerlere çöp atmanın çok yanlış olduğunu. Ondan sonra yani artık işte iklim değişikliği böyle konular da okullarda çok işleniyor. Estetik konusundaki soruyu tam anlamadım açıkçası. Bu arada ben soruları freestyle cevaplıyorum yani böyle şey yapmadan. Ne iş yapıyorsun? Sürdürülebilirlik danışmanıyım ve aynı zamanda sosyal medyada içerik üretiyorum. Ich lerne Deutsch. Wie geht's? Ist alles okay? Super. Ich wünsche dir viel Erfolg beim Deutschlernen. Bei mir ist auch alles gut. Ich drehe gerade ein Video. Danke. Eşiniz neden görünmüyor hiç? Eşim sosyal medya konusunda biraz geride kalmayı seviyor. <laughs> O sebepten dolayı çok görünmüyor. Sizin nasıl durumunuz? Siz her şeyi paylaşmayı sever misiniz? Bilmiyorum. Türkiye'ye ilk ne için geldin? Türkiye'ye ilk liseden sonra gap year, yani üniversiteye başlamadan önce bir sene boyunca çalışıp, Türkçe öğrenip gezme amaçla geldim. Hep anlattığım bir şey. O yüzden eminim başka videolarda da var ama madem soruldu yine de cevap vereyim. <laughs> Çocuk baktım, Türkçe öğrendim, kursa gittim. Sonra garsonluk yaptım. Garsonluk yaparken çözdüm Türkçeyi. Türk vatandaşlığı var mı? Yok, hayır, şu anda Türk vatandaşlığım yok. Eşinle nasıl tanıştınız merak ediyorum hep. Evet, eşimle nasıl tanıştık? Şimdi şöyle, biz eşimle Kaş'ta tanıştık. Blanca diye bir beach club'da Hidayet'in koyunda yer alıyor. İnanılmaz güzel bir yer. İkimiz de arkadaş gruplarıyla oradaydık. Benim yanında kız arkadaşlarım vardı. Onun yanında karışık bir arkadaş grubu vardı. Ankara'dan tatile gelmişlerdi.
Orada muhabbet açıldı, tanıştık. Hikaye oradan başladı yani. Ha bu arada eşimle alakalı şey anlatmak istiyorum. Birçok insan eşimin Almancı olduğunu düşünüyor nedense. <laughs> Eşim Almancı değil arkadaşlar. Eşim gerçekten Türkiye'den. Eşimin hatta Almanya merakı da hiç yoktu benden önce diyebiliriz. <laughs> Eşim makine mühendisi ve onun birçok arkadaşı yurt dışına taşındı. O da biraz üzüldü daha doğrusu, yani bu işte o türlü arkadaşlık çevresi dağıldı. Çünkü herkes bir yerde işe gitti yani biri Fransa'ya, biri Almanya'ya, böyle Türkiye'de kalan insan sayısı azaldı. Eşim de onlara yani siz ne yapıyorsunuz, daha fazla para kazanmak için, daha fazla et yiyip daha fazla bira içmek için ülkenizi mi terk ediyorsunuz, arkadaşlık çevremizi mi terk ediyorsunuz deyip sonra benimle tanıştı. Sag niemals nie dediğimiz şey var ya, yani hiçbir zaman asla deme, öyle <laughs> denk geldi. Bir anda bakarsın Almanya ve Türkiye arasında gidip gelen bir hayatın oluyor. Kaş'a mı yerleştin Julia? Evet, artık Türkiye'de geçirdiğimiz zamanın çoğunluğunu Kaş'ta geçirmeye karar verdik. Kalkan Kaş bizim için huzurlu bir yer oldu. Almanya ve Türkiye'nin sevdiğiniz, sevmediğiniz yönleri. Almanya'da sistemin işleyişini ve güveni seviyorum. Ya bazen yavaş da olsa işliyor ya. Türkiye'de doğayı seviyorum, sıcaklığı seviyorum, insanları seviyorum. Ama bazen çok kaotik olması beni yorabilir. Niye Türkiye'de tatil yapmıyorsun? Ya aslında ben Türkiye'de tatil yapıyorum ya. Sadece Mace paylaştım diye. Ve Türkiye'de hala benim gitmediğim ve gitmek istediğim o kadar çok yer var ki ya. Ben Pamukkale bile gitmedim, biliyor musunuz? Çok utanarak söylüyorum. <laughs> Hatta böyle doğuya da gitmek istiyorum ya. Erzurum, Erzincan, Kars falan ama <laughs> bakalım. Türkçe'de artikeller olsaydı ister miydim? Açıkçası no, istemezdim. Bence Türkçe artikelsiz gayet güzel, hoş bir dil. Hiç gerek yok. <laughs> Hem de öğrenirken bir ek az öğrenmiş oluruz değil mi? Yani o açıdan Türkçe benim gibi sonradan öğrenenlere çok yarıyor. Ouzo mu güzel, rakı mı? Ya ikisi de farklı. Ouzo daha şekerli sanırım. O hoşuma gidiyor açıkçası şekerli olması. Ama Türkiye'deki mezeler tabii benim gönlümü çeliyor. Almanya gibi bir ülken varken neden Türkiye? Arkadaşlar, Türkiye'nin sıcaklığı, güzel doğası, spontane hayat beni cezbediyor. Onu diyebilir miyiz? <laughs> Türkiye'de gittiğim bir konser, etkinlik var mı? Kaş Film Festivali hariç. Kaş Film Festivali hariç ekliyor olmanız beni çok mutlu etti. Oraya çünkü bu sene kesin gideceğim. Onun dışında ya İstanbul'dayken ben aslında konser veya sergiye vesaire gitmeyi çok severdim ama bu aralar pek bir planım yok. Koşu etkinlik dışında, o etkinlik sayılıyorsa. Ama sizin burayı kesin kaçırmaman gerekiyor dediğiniz bir etkinlik varsa yorumlara alabilirim. <laughs> Almanya ve Türkiye'yi her yönden kıyaslar mısın demiş. Ya o kadar zor ki. Almanya'da bir sistem var, o sistem işliyor. Yani iş konusunda mesela Almanya'da neden deadline dediğimizi anlıyorum. Deadline. Sanki ölüm kalım meselesi. Anladınız mı? Türkiye'de ona güvenemiyorsun ya. İnsanlar bir tarih koyuyorlar ama yani koyuyorlar, koymamış olsalar aynı şey yani. Çünkü o sadece böyle bir tarih geçiyor, değiştiriliyor, değişiklik olabiliyor. O öyle. Türkiye'de insanlar dolayısıyla çok daha esnek, daha yardımsever, daha sıcakkanlı. Genel olarak öyle diyebiliyorsak. Ama bazen bu esneklik de güvensizliğe dönüşebiliyor. Yani mesela Türkiye'de hala ve hala esnek konusunda şey demek istiyorum. Çünkü Kaş Antalya bölgesinde çok görüyorum. Abi restoranlarda menü var, menü üzerine fiyat yok. Kim geldiğine göre fiyatlar değişiyor. O da son zamanlarda insanlar daha böyle bir kurnaz, daha çok böyle bir 100 lira da olsa böyle fazladan kazanmak istiyorlar. Belki de ihtiyaçları var olabilir. Ya turizm bence Türkiye'nin bacasız ekonomisi yani. Bir şeyler yakmadan güzel paralar kazanılabilir. Ama bu ısrarcılık mesela, geçen hafta Meis'e gittiğim için çok daha gözümün önünde. Türkiye'de yani insanlar hello welcome'cilik çok yapıyorlar. Evet, başka tatil ülkelerde de çok de yapılıyor. Ama Türkiye kadar ısrarcı olup olmadığını bilmiyorum ya. Ya Atina falan hatırlıyorum. Orada da var evet, yani menüyü falan gösteren insanlar ama Türkiye'dekiler bazen gerçekten can sıkabiliyorlar değil mi? Ya bir kısır döngü gibi yani. İnsanlar çok para kazanmak istiyorlar ama bu işte o turistin üzerine atlayıp şey yapmak gerçekten turisti de uzaklaştırabiliyor.
Ben son zamanlarda Almanya ve Türkiye arasında ortak bir yön daha buldum. O da ustaların korkunçluğu. Yani evinizde bir şey bozuksa ve birine bir şey yaptırmak istiyorsanız Türkiye'de duyduğuma göre zaten tam bir travma. Ustalar asla gelmiyor. Nazlılar, bulunmaz Hint kumaşılar. Yani gerçekten evinizde bir şey taktırmak, yapmak isteyince. Almanya'da da zaten yani müsait olan, gelebilen bir Handwerker, bir usta bulmak çok zor. Benim tahminim zaten Almanya'da insanlar o yüzden her işi kendileri yapıyorlar. Çünkü güvenilir bir usta bulmak aşırı zor. Aranızda ustalar varsa lütfen kusura bakmayın. Ama sizin meslektaşlarınızı savunmak için söyleyebilecekleriniz varsa da yorumlara yazın. Ben oraya nasıl geldim şimdi ya? Neyse, sorulara devam. Yunan adası Meis'te sosyal hayat ve gelişmişlik durumu nasıl? Şöyle, 1920'de Meis'te 20 bin insan yaşıyormuş. 2020'de Meis'te 400 insan yaşıyor. Yani inanılmaz bir küçülme var. İkinci Dünya Savaşı'nın da büyük bir etkisi var. Yine böyle Alman olduğumdan utandığım anlar. Çünkü müzede orada böyle bir resim görmüştüm işte. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce Meis ve sonra yani bakıyorsun gerçekten çok da ev yok orada. Bu arada kaçak yapı da yok. O güzel tabii, hoşuma gitti. <laughs> Ama yani nasıl diyeyim, çok da bir şey yok yani. Orada yaşayan insanlar da orada duyduğuma göre Yunan devlet tarafından destekleniyorlar. Çünkü öbür türlü hibeler olmasa orada yaşamak çok da mantıklı değil yani. Yunanistan'ın en doğu adasıymış orası zaten. Yani Atina'dan epey uzak. Yani sosyal hayat hakkında benim çok bir diyebileceğim bir şey yok. Yani restoranlar var mı? Var. Konaklama pahalı mı? Tam sezonun ortasına gitmiyorsanız duyduğuma göre uygun yerler bulunabilir. Ben günübirlikçi olarak gittim Türkiye'den bu arada. <laughs> 20 dakika sürüyor sadece ya. Ay, yani en çok böyle sorular geldi işte. Türkiye'deki geleceksizliği özellikle gençler açısından nasıl değerlendiriyorsun? Gençler için zorlayıcı zamanlar olduğunu kabul ediyorum. İşte aynı zamanda gençlerin gerçekten yaratıcı ve direnişli olduğunu düşünüyorum. Umarım kendi güzel ülkelerinde güzel bir gelecek hayal ettikleri şartlar bulurlar bir gün. 30 sene sonra 30 sene sonra nerede ne yapıyor olacaksın demiş birisi. Oho, 30 sene sonra kim ölü kim kala. <laughs> Umarım sağlığım yerinde, güzel bir yerde, belki doğaya yakın, hala bir şeyler üretiyor, paylaşıyor olacağım. Güzel bir ailem olmasını diliyorum. Öyle. <laughs> Sizin planlarınız nedir 30 sene sonrası için? Bayağı iddialı bir soru bu arada. Arkadaşlar ben çok konuşmuşum. Burada kesiyorum ama bir daha Q&A, soru cevap yapmaya gayret edeceğim önümüzdeki haftalarda. O yüzden lütfen takipte kalın. Yorumlarda görüşmek üzere her zamanki gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz iyi ve güzel bir pazar ve süper bir hafta diliyorum. Tschüssi.